Biennafur Deri Halı'nın katkılarıyla hazırlanan Dinle Neyden başlıyor.
Kabe içine put konmakla Kabe'likten çıktı mı? Senin gönlün de öyle kardeşim. Dünya putu koymuşsun içine. Ama senin gönlün temiz. Allah yarattı. Efendim nice hayırlı günler dileyerek selamlar sunuyorum. Allah'ın her günü bir deniyor ama e, bayram, kandil, Ramazan demek ki hatta cuma demek ki bir değil. Bir de Allah'ın her günü birse niye Mayıs ayının ilk haftasında anneler günü, Haziran ayının filan haftasında babalar günü? Demek ki her gün aynı değil. Bir şeyler oluyor. iki bin yirmi birin anneler günü ve babalar günü geçti. Allah nicelerine kavuştursun. Tabii ana baba deyince günü olmaz. üç yüz altmış beş gün anneler günüdür. üç yüz altmış beş gün babalar günüdür. Ayrı. Ne mutlu annesi babası var olup da onların rızasını kazanabilene, onların gönlünü hoş tutabilene. Ben şahsi tecrübemle arz edeyim ki şimdi elini öpecek anam babam yok. Ha elhamdülillah Allah onu değiştiriyor. Elimi öpecek torunlarım var. Amenna. Ama torun başka, ana başka. Ve biz anne deyince bizi dünyaya getiren veya gelmemize vesile olan biyolojik annemizden gayrısını pek hatırlamayız. İlk anda aklımıza gelmez. Varlıklarını inkar etmeyiz ama anne deyince akla bizi dokuz ay taşıyan, emziren, besleyen, büyüten biyolojik annemiz gelir. Bu dokuz ay deyince biraz müsaadenizle hani keser hep böyle kendine yontarmış ya, rende de hep sana hep sana yontarmış ya. Halbuki destere gibi bir sana bir bana yontmak lazımmış. Onun için hep annelere yontuyorlar bu dokuz ay meselesini. Ben şunu söyleyeceğim müsaadenizle. Evet, anne dokuz ay yavrusunu taşır. Baba bir ömür taşır. Bunu da unutmamak lazımdır.
Çünkü o yavrunun da onu dünyaya getirip dokuz ay taşıyan ananın da rızkı, terbiyesi, her şeyi babanın yükümlülüğündedir. Onu da unutmamak lazım. Babalar ömür boyu yavrularını taşırlar. Dokuz ay değil. Tabii iskele babalarından ve deniz analarından bahsetmiyoruz. Babadan ve anneden bahsediyoruz. İşte bu biyolojik anneden başka aklımıza kim gelecek ki diye sual varid olursa, herhangi bir sebeple evlenme sona erdiğinde baba anne olmayan bir başka hanımla evlendiğinde o hanım o babanın çocuğunun annesidir. Üvey annesi, hayır üvey müvey değildir. Üvey diye bir şey yok. Annesidir. Neden? Çünkü ömür boyu nikah düşmez. Annesidir. Ve o delikanlı, erkek çocuktan misal verelim. O delikanlı büyüdü, evlendi. E, evlendiği hanımın annesi var. Yani kaynana dedikleri. Halbuki kaynana değil o. Kaim ana. Yani anne yerine kaim olan. Kaymakam var ya, kaim makam. Yani valinin makamının kaim olanı ilçe hududunda. Kaim makam. Yuvarlak hesap kaymakam olmuş. Kaynana da öyle. Kaim ana, kaim valide. Kaim olan demek. Ve ona da ömür boyu nikah düşmeyeceği için o yeni evlenenler herhangi bir sebeple vefat, boşanma gibi evlilik bitse bile o kaynana hala kaynanadır. Ha, o delikanlı çocukken annesinin sütü yetersiz olduğundan bir de süt anneden süt içti. O da süt annedir. O da ömür boyu annedir. Ona da nikah düşmeyecek kadar yakındır. Tabii bir de saygı icabı büyük anneleri falan saymıyorum. Sadece anne olanları. Bazen bizim çocukluğumuzda mahallelerin hacı anneleri olurdu. Onlar ebelik yapmaktan iğne vurmaya kadar becerikli insanlar olurlardı. Ve herkesin derdine çare bulunurdu. Ona yaşlısı, genci, çocuğu hep hacı anneler. Hacı olsun olmasın. Zaten çok bol hacı yoktu o zaman. Bir mahallede bir tane ya var ya yok. Hadi onu da bırakalım. O bir örfi bir şey. Bir de bu süt anne, biyolojik anne, kayınvalide, hiç hoşuma gitmeyen tabir olmasına rağmen üvey anne den başka bir annemiz daha var.
Allah-u Zülcelal'in Kitab-ı Kerim'inde, Ahzab suresinde bütün müminlere, bakın kelimeler önemli. Mümin, Müslüman. Orada müminlere. Müminlere anne tayin ettiği Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zevceleri var. Onlar bütün müminlerin anneleridir. Biz toplum olarak bu konudan o kadar uzak, o kadar bigane, o kadar ilgisiz ki, ilgi olmamış, yaratılamamış o ilgi. Lütfen kendinize sorun sevgili kardeşlerim. Bir Müslüman olarak Allah'ın bana anne olarak tayin ettiği peygamber zevcelerinin isimlerini biliyor muyum, bilmiyor muyum? Bir sorun kendinize. Sonra bana kızıyorlar. Ya biz toplum olarak yeterince Müslüman değiliz deyince kızıyorlar. Ya ezanın okunuyor, caminin açık bilmem ne. Ya şu ibadete sınırlandırmayın şu İslam'ı ya. Şu ibadet ritüelleriyle sınırlandırmayın. Namaz kılmak sanki marifet. O senin vazifen ya. Ama vazifesini yapmayan o kadar çok insan var ki, o vazifesini yapan kendini evliya zannediyor. O kadar ucuz değil. Ama yani bir ezan dinlemekle, ki ondan da şikayetler var. Geçen gün bu yasaklarla ilgili saat yirmi dörtte müzik bitecek diye bir, bir bilgi geldi. Vay efendim sabahın köründe ezan okunuyormuş, o rahatsız etmiyor muymuş? E bu memlekette ezan sesinden rahatsız oluyorsan ezan sesi olmayan bir yere git be kardeşim. Ne yapayım yani? Herkesin de gönlünü yapacak bir idare yok ki bu dünyada. Ama sen saat yirmi dörtten sonra bangır bangır, sarhoş kafayla istediğin gibi bağırıp çağırmak serbest. Ama en fazla iki iki buçuk dakika sürecek ezan yasak. Hay senin aklı perişanına şaşayım ben. Ha bunlara yüz verenlerin de aklı perişanına şaşayım. O da ayrı. Şimdi biz analarının ismini bilmeyen, analarının ismini bile bilmeyen Müslümanlar olarak niçin birçok noksanlıklarımızın, şikayet mevzu olan konularımızın İslam'dan kaynaklandığını ileri sürüyoruz? Niye? Sen Müslüman mısın ki kabahati İslam'a atıyorsun? Ananın adını bilmiyorsun daha. Deyince bana kızıyorlar.
Vicdanınızla karar verin. Bu kızılacak bir söz mü? Yoksa bir ikaz olarak algılanacak bir söz mü? Baygın bir insana suratına döktüğünüz değil, çarptığınız su, bir bardak su veya attığınız bir tokat. Şiddet midir, şefkat midir? Efendim? Bir daha soruyorum. Bayılmış bir kişiye sert bir şekilde bir bardak, bir maşrapa, bir tas suyu yüzüne çarpmak veya bir tokat vurmak şiddet midir, şefkat midir? Fakirin söylediklerim de öyle. Asla şiddet değil. Çünkü öyle baygın bir haldeyiz ki birilerinin yüzümüze su çarpması, tokat atması lazım. O vazife de bana verilmiş ise kendim vazifelenmedim ha. Meraklı da değilim, talip de olmadım. Ama kimse söylemeyince söylemek icap ediyor. Çünkü Resulullah Efendimiz Hazretlerinin mübarek eli yetim başı okşardı. Bu vaazlarla işte bu hale geldik. O mübarek el kılıç kabzası da tutardı gerektiğinde. Gerektiğinde mızrak da sallardı. Yani bir tarafına böyle bir mıy mıy pasif bir Müslümanlık. Yok öyle şey. Biz aynı zamanda gazi bir peygamberin ümmetiyiz. Yanağı yaralandı mı? Dişi ne ok girip kırıldı mı? Dizleri parçalandı mı? E, gazi işte kanı döküldü. Gazi bizzat muharebeye girdi. Zırh giydi, miğfer giydi, miğferin üstüne sarık sardı. E niye sade yetim başı okşuyoruz? İşte bizi sade yetim başı okşayan bir toplum olarak kakalamak isteyenler, bize o yetimleri bırakan hainler. Arz edebildim mi inceliği? Bu nedir? Hani annelerden nereye geldik? Bu konuları birbirinden ayırmak zaten mümkün değil. Denizden bir avuç su aldığınız zaman elbette o deniz değildir. Ama denizdendir. Onun içinde Allah'ın bildiği, bizim bilmediğimiz nice varlıklar var. Laf aramızda şu kadar söyleyeyim, meraklısı incelesin. Deniz suyu su değildir. Bu kadar laf yeter meraklısına. İşte yok Gazi peygambermiş, yok da işte annelerimizin ismiymiş, ne alakası var demeyelim.
Hepsinin birbiriyle alakası var. Ve hepsinin ilacı, çözümü, rahata, feraha ermesi Efendimiz Hazretlerinin hayatı saadetlerini teferruatıyla öğrenmekten geçer. Ve bazı kardeşler, efendim işte günaha gireriz. Mesela ben namaz kılacağım ama yanlış yaparım diye korkuyorum, kılmıyorum. Yahu namazı hiç kılmamak yanlış kılmaktan daha zararlı. Yanlış kıl, düzelir. Ama kılmazsan düzelecek bir şey yok. Kur'an okurken tekliyorum. E tekliyet de, e biz de, biz de anamızdan hafız doğmadık ya. Kıraat alimi de doğmadık. Bütün ulema hazaratı, kıraat alimi hepsi öyle. Hepsi sonra öğrendi. Ha sen kıraat alimi olma hocam, okuyacak kadar öğren, ne var? Yanlış okurum, korkarım. İşte bu pasiflik. Onu yanlış yaparım, bunu yanlış yaparım. Efendimizin hayatıyla da ilgili bir sürü saçma sapan, ipe sapa gelmez, münasebetsiz yazılar var. Onları da okuyun. Neden? Bakalım herifler ne saçmalamışlar. Ben onlara cevap vereyim. Ben onu okudum, inandım. E o senin saf dilliğin diyeyim. Hadi enayiliğin demeyeyim. Bir kitaba okuyup, bir tek kitap okuyup o konuyu anladım diyenlerin hepsi cahildir. Konu okuyacağız. Bir tek kitap okumayacağız. Ben bir tane kitap okuyayım, Resulullah'ın hayatını öğreneyim. Allah Allah. Liseyi bitirene kadar bir tek kitap okuyarak mı bitirdin? Ama peygamber hayatına gelince bir tek kitap. Bu ucuzluğu da bırakmamız lazım. İşte Efendimizin izdivaçlarıyla ilgili. Zannediyorlar ki on iki hanım bir arada. Ya Hazreti Hatice göçene kadar başka hanım yok. Medine'ye gidinceye kadar Hazreti Hatice ile Hazreti Sevde arasında da boşluk var. İkisi beraber değiller. Hazreti Hatice göçtü, sonra Hazreti Sevde ile. Sonra senelerce Hazreti Sevde ile oturdu. Sonra Medine'ye göçtükten sonra Hazreti Ayşe ile evlendi. Ondan sonrakiler, ya elli beş yaşından sonra evlense ne olur, evlenmese ne olur? Biraz düşünün. Deme imkanı olsun. Sen kaç yaşında Efendimizin hangi izdivaçlarını yaptığını biliyor musun? Evlendiklerinin hiçbiri Hazreti Ayşe hariç hepsi dul. Niye? Çünkü onlara bir şeref kazandırmak, siyasi birlik sağlamak, işte Beni Mustalik gazvesindeki o kabile, efendim Hayber'deki Safiye validemizle evlenmesi, bu işin ırkla olmadığını göstermek için bir Yahudi kadın alıyor Resulullah. Müslüman oluyor başka mesele. Yahudi ırkından bir kadın alıyor. Hatta ona hala hakaret etmek gibi, işte Yahudisi falan, Ben peygamber torunuyum, Musa ve Harun'un torunuyum diyemedin mi? O da İsmail torunu, o da peygamber torunu diye Efendimiz ortalık yatıştırıyor. Ama bunun ırkla alakası olmadığını, çünkü ırkın, cinsiyetin, milliyetin insanın elinde olan bir şey değil. Ben Cenab-ı Hakk'a Türk çocuğu, Türk erkek çocuğu olarak doğayım diye dilekçeme verdim. Türk yaratmış, hamdü sena ederim. Hamdimi, şükrümü arttırırım Rabbime. Erkek olmuşum, ona da eyvallah. Kız çocuğu da doğabilirdim. Kızlık, erkeklik birbirine üstünlük değil ki. Kürtlük, Türklük, Çerkeslik, Lazlık, Çinlilik, Finlilik birbirine üstünlük unsuru değil ki. Adam olmak birbirine üstünlük unsurudur. O da ben üstünüm diyen zaten üstün değildir. İşte bunları öğrenebilmek için Efendimiz'i öğrenmemiz lazım. Ve Efendimizin zevcelerine anne diyebildiğimiz zaman onlardan örnek almak, ibret almak, yaşayışlarından. İşte bu ibadetle ilgili olur, fıkhi hükümlerle ilgili olur, Efendimiz Hazretlerinin günlük hayatıyla, insanlar arası münasebetiyle ilgili olur. Bir şeyler öğrenmek lazım. Mesela Kudüs için, Kudüs Efendimiz zamanında Hristiyanların elinde. Bir ara İranlı Mecusilerin eline geçmiş. Sonra tekrar Roma'nın eline geçmiş. Müslüman ibadethanesi falan yok orada o zaman. Ama bu Miraç'tan sonra Meymune validemize radıyallahu anh'a Kudüs-ü Şerif'i anlatınca Efendimiz keşke ziyaret nasip olsaydı ya Resulallah falan diye dile getirince annemiz o kadar görmek istiyorsun madem o zaman Mescid-i Aksa'nın kandillerinde aydınlatmak için kullanılsın diye oraya yağ gönder istersen buyuruyor. Bakın buradan da bir hüküm çıkıyor. Meymune validemizin hayatını okusak bir hükmün nereden çıktığını anlarız. O nedir o hüküm? Allah'ın temiz, mübarek dediği yer hiçbir şekilde kirletilemez. Kabe içine put konmakla Kabe'likten çıktı mı? Senin gönlün de öyle kardeşim. Dünya putu koymuşsun içine. Ama senin gönlün temiz. Allah yarattı. O putu oradan attığın zaman işte Kabe olur. Şimdiki Kabe olur. Nasıl bir yedi Muhammedi geldi, putları temizledi Kabe binasından. Senin de gönlüne bir irfan güneşi, bir irfanlı el gelir, putunu temizler. Sen kendini niye hor görüyorsun?
Hoşça bak zatına, zübde-i alemsin sen buyuruyor Galata Mevlevi Hanesi Şeyhi Muhammed Esat Galip Dede Efendi Gül Mevlevi. Hani kısaca Şeyh Galip diyorlar ya, sanki babalarının oğlu. Ne kadar ayıp bir şey. Terbiye noksanı. Şeyh Galip. Bakkal Mehmet der gibi. Hadi bu kadar uzun söylemeyelim. Postnişini, Hankahı Galata, Muhammed Esat Galip Dede Efendi Yül Mevlevi. Bu kadar uzun söyleme. Ama hiç olmazsa Şeyh Galip de dede. Galip Efendi de dede. Bir şey de. Şeyh Galip. Kömürcü Hasan gibi. Ne? Bu terbiye noksanını da düzeltecek olan Efendimiz Hazretlerini ve onun en yakini olan validelerimizi öğrenmekten geçer. Kaç tane kitap okumak lazım bunları öğrenmek için? Hayır. Hele sen bir tane oku, sana kaç tane kitap okumuş kadar bilgi gelir. Nasıl gelir? Ha, sen bunu matematiğe vurursan öğrenemezsin. Çünkü ittakullah ve yuallimükümullah. Yani Allah'tan ittika ederseniz, onu sayarsanız Allah size öğretmen olur. Onun için ömür boyu hayırlı tahsiller diliyorum.
Biennafur Deri Halı'nın katkılarıyla hazırlanan Dinle Neyden sona erdi.